Ne güzel yapıyorlar. Ne güzel yemek yiyorlar. Aa böyle mi giyiniyor bunlar? E biz de alalım yarın. Ne bunun adı? Moda. Moda diyor şeytanın çok sevdiği sözlerden ha bu. Moda. Şu an bunun modası. Yani şu anki trendlerde bu var. Değil mi? Hiç Peygamber Efendimizin trendine geçemiyoruz ama. Hiç Resulullah Efendimizin trendine geçemiyoruz. Geçiyorsak da şekil için. Peygamber Efendimiz sakalına uysun diye değil. Şu anki moda uzun sakal. Takke? Takke değil canım. Normal şapka, geriye doğru falan yani. Belli bir tarz yani o. Kendi tarzı. Resulullah Efendimizin tarzına geçelim Allah'ın izniyle. Geçelim bak öleceğiz ya. Ya ümmetimin hasat zamanı buyurmuş Peygamber Efendimiz 60 ile 70 arasıdır. Kaç yaşındasın abi? Bak bir yaşına. Bak bir yaşına ya. 30 yaşında mısın? 20 yaşında mısın? 60 sene, 65 sene yaşayan bir insanın 18-20 senesi uykuya gidiyor. 40 sene gözün açık. 12 senede çocuksun kaldı 28 sene. Bu 28 sene boyunca Allah Teala'nın ayetlerine uyun, Peygamber Efendimiz'in sünnetlerine uyalım. Allah Teala bize 56 sene cennet veriyor desem 28 seneye karşı. Kabul eder miydik? İki katı ya. Normalde bir tane elinde bir malım var, arabam var, telefonum var, evim var. Evi aldım 500'e, arabayı aldım 500'e, 1 milyona satıyorsun. Bir gün sonra. Arabayı 1 milyona mı aldın? Yarın koydun ilanı 2 milyon. Adam sana al kardeşim tamam dese satmaz mısın? İki katı. Ama biz yapmadık. 28 senemizi versek Allah Teala'ya 56 sene size veriyorum. Kabul ettik mi? Yok. Çok akıllıyız biz ya. Yok. 28 seneye bana verin. Benim yolumda olun. 28'e 100 sene. 3 katı 4 katı olsun. 500 sene veriyorum size. 28 sene dişini sık. 500 sene sana yanmayacaksın, donmayacaksın. Uyku derdin yok, hastalanmayacaksın, yorulmayacaksın. Hiçbir sıkıntın yok. Mükemmel bir yaşantı. 500 sene. 28 seneye var, 500 seneye al. Olur mu? Gene kabul etmedik. 1 milyon sene veriyorum. 28 seneye 1 milyon sene. Var mı? Gene yok. Demek ki bizim matematikte bir sıkıntı var. Öyle yapalım o zaman. Yok mantık almıyor çünkü. Salak olmak lazım diğer türlü. Yani normal bir insan bunu kabul etmesi lazım. Akıllı bir insan. Ama bizde akıl yok herhalde. Mevla ne buyuruyor? Cennete giren orada ebedidir. Hiç çıkmayacak. Ya 28 seneyi ver. Ne 1 milyonu ne 1 milyarı. Hiç çıkmıyorsun. Ebedi ya. 28 seneye karşı ya. 60 sene yaşasan yani öyle düşün. Ya 70 sene yaşasan ne olacak? 35 seneye karşı veriyor. Mevla kendi rızasını veriyor. Ama dünyada Allah için tam çalışarak, Mevla için, Mevla'nın rızasını kazanabilmek için elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım. Yani namaz, abdest, gusül, evlilik meseleleri, ticaret meseleleri, talakla alakalı meseleler, çocuk yetiştirme, İslam yolunda yaşama. Ya yürüyüşüne kadar ayaklarını yere sürtmeden mi yürüdün? Sünnet ya. 4000 sünneti var ya Efendimizin. Gece yatmadan önce saçı sakalı taradın. Sünnet ya bu. Yatağının başına su koydun. Sünnet. Ne var bunda? Yapılamaz mı yani? Yapamaz mısın? Bir şişeyi koyamaz mısın yatağının başına? Resulullah Efendimiz öyle koyarmış diye. Efendimiz bol giyerdi, şalvar giyerdi. Giymeye çalış, yavaş yavaş yapmaya çalış. Yani hemen sana geç. Tabii ki de hemen olsa ne kadar güzel olur değil mi? Parayı ne güzel istiyoruz değil mi en başta? Hemen maaş yatsa ya. Bekle ayın 5'i gelecek de 10'u gelecek. Hemen yatsın ya, hemen yatsın alayım. Şuraları bunu vereceğim, ondan sonra alayım harcayayım. Şuraya gideyim buraya gideyim. Hemen miras pay edilsin. Değil mi? Hemen olsun her şey, hemen olsun. Ama hemen olmuyor işte. Ama İslam yolunda hemen dönmek lazım. Çünkü bir dakika sonra biz belli değil.